Kalp hastalığı belirtileri ve tedavisi. Kalp hastalığı, kalbin normal işlevini bozan bir dizi durumu ifade eder. Bu durumlar arasında koroner arter hastalığı, kalp kası hastalıkları, kalp kapak hastalıkları ve ritim bozuklukları gibi çeşitli alt kategoriler bulunabilir. İşte genel olarak kalp hastalığı belirtileri ve tedavisi hakkında bilgi. Kalp hastalığı belirtileri. Göğüs ağrısı veya rahatsızlık, en yaygın belirti genellikle göğüs ağrısı veya rahatsızlıktır. Bu durum aniden başlayabilir veya zamanla artabilir. Nefes darlığı, kalp hastalığı olan kişiler, normal aktiviteler sırasında veya dinlenirken bile nefes darlığı yaşayabilir. Yorgunluk ve halsizlik, kalp hastalığı, vücudun yeterince oksijen alamamasına neden olabilir, bu da yorgunluk ve halsizliğe yol açabilir. Ödem, kalp yetmezliği durumunda, bacaklarda, ayaklarda veya karında sıvı birikimi sonucu ödem gelişebilir. Çabuk yorulma, kalp hastalığı olan kişiler, normalde kolayca yapabildikleri aktiviteleri yaparken çabuk yorulabilirler. Düzensiz kalp atışları, kalp ritmi bozuklukları, düzensiz kalp atışlarına ve çarpıntılara neden olabilir. Kalp hastalığı tedavisi. İlaç tedavisi, kalp hastalıklarının birçok türü için ilaç tedavisi mevcuttur. Bu ilaçlar, kan basıncını düzenlemek, kolesterol seviyelerini kontrol etmek, kalp ritmini düzenlemek ve kalp kasını güçlendirmek gibi çeşitli amaçlara hizmet edebilir. Ameliyat, bazı durumlarda, cerrahi müdahale gerekebilir. Örneğin, tıkalı damarları açmak veya kalp kapaklarını onarmak için ameliyatlar yapılabilir. Lifli beslenme ve egzersiz, sağlıklı bir yaşam tarzı, kalp hastalığı riskini azaltabilir. Düzenli egzersiz ve dengeli bir diyet, kalp sağlığını destekleyebilir. Sigara ve alkolün sınırlanması, sigara içmek ve aşırı alkol tüketmek, kalp hastalığı riskini artırabilir. Bu nedenle, bu alışkanlıklardan kaçınılmalı veya sınırlanmalıdır. Tedavi, hastalığın türüne ve şiddetine bağlı olarak değişebilir. Kalp hastalığı belirtileri fark edildiğinde, bir sağlık profesyoneli ile görüşmek önemlidir. Sağlık uzmanları, hastanın durumunu değerlendirerek uygun tedavi planını önerirler.